Atam Bilge Kağan Ötüken Yiş derken küçücük bir ormanı kastetmiş midir? Tabii ki hayır. Buradaki Ötüken Yiş'in anlamı Ötüken'e bağlılık demektir. Birkaç hocanın bunun hakkında çeşitli yorumları var. Yiş bir orman diyorlar, dağ diyorlar. Değil tabii ki ya. Eğer Ahmet Paşaal veya Ahmet Bican Ercilasun hocaların da dediğine biz katılırsak Orhun yazılarında Bilge Kağan atamız ne diyor burada? Diyor ki ey Türk budunu diyor, Ötüken ormanının dışına çıkma diyor. E ormanın dışına çıkmazsa bu Türk budunu nasıl yaşayacak? Ne yiyip içecek ormanın içinde? Ağaç mı kemirecek? Ne yapacak? Kaldı ki ormanda yaşayanı var, e, ovada yaşayan var, dağda yaşayan var, ırmak kenarında tarım yapıp aslında o dönemler yaşayanlar var. Orada daha doğuda, okyanusta, batıda deniz kıyılarında yaşayan Türkler var. Nasıl yani koskoca geniş Avrasya coğrafyasına yayılmış büyük Türk budununa Bilge Kağan diyor ki ormandan dışarı çıkmayan. Böyle bir şey olur mu? Dolayısıyla dediğimiz gibi burada Ötüken ormanın çevirisi aslında yanlış. Yani Bilge Kağan Ata Ötüken derken büyük bir bölgenin adını belirtiyor ve buraya bağlılığı vurguluyor. Ve bu bölge bizim adına bugün Göktürk dediğimiz o dev Türk devletinin mayalandığı yere olduğu için bir süre sonra bu Göktürk devletinin tüm adı Ötüken oluyor.